Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl bedava I Am Bread, yani ben ekmeğim gibi şey var, düzeltelim şeyim. Her neyse, çevirisi öyle bir şey, ben ekmeğim anlamına gelen bir oyun. Oyun Steam'de şu an kaç para olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. İstiyorsanız hemen bir bakalım. I Am Bread. Şu an 10-10,5 liraymış arkadaşlar yaklaşık olarak. Benim de internetim bayağı yavaş, kusura bakmayın, bu yüzden internetten başka bir şey fazla bir şey gösteremeyeceğim. Bu arada direktmen torrent arkadaşlar. Torrent'i de biliyorsunuzdur zaten, bilmeyeniniz yoktur. Yoksa başka kanallarda bulabilirsiniz torrenti. Belki ben de çekmişimdir, bilmiyorum. Her neyse, torrent aşağıda açık kalsın bu torrentimiz. BCBC linki var yani arkadaşlar. Size böyle bir link vereceğim. Şu linki de şuraya yedekleyelim. Geçe basacaksınız. İlk çıkanı kapatacaksınız arkadaşlar. Sayfa yüklenecek ve burası gelecek. İnternetim yavaş, gördüğünüz gibi Skype bile yok şu an. Gitti yani internet. Ondan sonra arkadaşlar böyle bir yerde olacaksınız. Aşağı ineceksiniz. İn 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 in. Nerede o yer? Bakın arkadaşlar, şuna tıklayacaksınız. Şuna tıklamayın yani, bu Medya Virüsü diyor herkes. Şuna tıklayacaksınız. Ve yan tarafta reklamı geldi. Kapatın o reklamı. Bir daha tıklayın. Açılacak da ben de internet çok yavaş ya. Buna tıklamanız yeterli olacak arkadaşlar. Zaten bu torrentin dosyası inecek I Am Bread diye. Onu açacaksınız. Zaten torrentin kendi tam indi. Bakın böyle bir şey olacak yani. Yanında dosya mosya reklam açacak, onu kapatacak. Bu sonra bunu inecek arkadaşlar bu sonra. Buna tıklayacaksınız. U torrent'te gelecek. Onu da kabul edeceksiniz ve 978 MB yaklaşık olarak bekleyeceksiniz arkadaşlar inmesini. Yaklaşık olarak 1 GB. O indiği zaman onu zaten iki kere sağ tık yapıp açarsınız. Zaten nasıl açarsınız açın. PowerISO var arkadaşlar. PowerISO'yu da indirirsiniz. Yani de başka ne program kullanıyoruz bilmiyorum ama şuraya bir I Am Bread diye bir dosya açalım. I Am Bread. Başka isterseniz oyunları arkadaşlar gösterebilirim. Musur dedi çektik. YouTuber sayfını çektim. Ve bunu da çekiyorum yani. O yüzden siz de arkadaşlar öyle şeyler öyle başka istediğiniz bir şey varsa çekerim yani onları. Şunlar geldi gördüğünüz gibi. Bunları direktmen dosyanın dışını çıkartın ya. Benim önerim o yani size. Gördüğünüz zaten az 1 GB hemen çıkıyor. Şuraya çıkartıyor arkadaşlar. Başka bir istediğiniz bir şey varsa yoruma belirtin, ben onu atarım zaten. Buradan baktım arkadaşlar, fazla yapan yok yani bunu. Gördüğünüz gibi İngilizler yapmış. Şunları da çekeceğim ilerideki videolar. Yani bugün onları atamam büyük ihtimalle. Bu hafta atarım.
Hemen bu da atılsın. Hop, buraya girin arkadaşlar. Setup.exe var. Evet. Codex'te ne varmış? Yani bir şey yok Codex bizimle ilgili. Onun müziği var. Müziğini ben kısayım sesini. Nerede yapmak istersiniz? Böyle şöyle şeyler diyor. Şunları var diyor. Install'e basın. Bende vardı bu arada I Am Bread. İnşallah boksuna gitmez benimki. Çünkü üst üste gelmesin. Her neyse. Siz böyle yapın arkadaşlar. Olacaktır sizde. Merak etmeyin yani. The Forest'ın bedava indirmesini de çektim bu arada. Onu da izleyin. Orada da sağ üstten ulaşabilirsiniz. Bedava indirili videolarına. Zaten hepsi torrent değil yani arkadaşlar falan. Hepsi torrent değil. Onları yani başka sitelerden aldım. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Özellikle de abone çok ihtiyacım var yani. Abone olun. Daha hızlı, daha fazla video gelsin demeyeyim de yani öyle olmaz büyük ihtimalle de bari biz de biraz mutlu olalım yani. Abone şart. Little Master'da onun da videosu vardı, onu da izleyebilirsiniz. Ekrana geldi yani, hiçbir şey seçmedim oradan ama ilk kere tıklayınca şey çalıştırıyor, yönetici olarak çalıştırıyormuş. Çalışırsa bağlıyız valla. Bu arada arkadaşlar söyleyeyim, oyun kolla oynarsanız daha rahat oynarsınız. Yani bir oyun konsolu, game konsolu ne diyorsanız ondan. Şu an arkadaşlar oyunu göremiyor olabilirsiniz. Oyundan kusura bakmayın. Camtasia Studio'ya çekiyorum çünkü. Ekranı ayarlayamıyoruz ya. Kontrol var, gamepad var. Gamepad ya da keyboard mouse seçebiliyorsunuz arkadaşlar. İnşallah görüyorsunuzdur. Büyük ihtimalle görmezsiniz ama Windows şimdi görüyorsunuzdur. Windows seçtim çünkü. Buradan istediğinizi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Play'e basın. Tutorial'dan mı başlayacağız acaba? Aynen. Başlayın böyle oynayın arkadaşlar. Başka arkadaşlarınız da bu ne lan? Ya ben o yüzden Windows oynamıyorum şu oyunları ya. Beyler Windows oynamanızı önermiyorum ya. Bilgisayara göre değişir tabi. Arkadaşlar bu videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Başka arkadaşınıza anlatın. Benim PC çökmeye başladı nedense. Şu internet de bir gelmedi ya.
Bakayım, bir internet gelmiş. İptal etti şunu, neyse. Bu videomuzun buradan sonuna gelelim. Like atmayı, yorum unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yakın başka istediğiniz varsa aşağıda belirtmeyi, daha fazla böyle şey istiyorsanız beğenin beyler. Yorum atın, belirtin hangisini istiyorsunuz.